De olabilir yani.
Belki de.
Geçtiğimiz hafta göreve başlayan Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, ilçede görev yapan yerel ve ulusal basın temsilcileriyle bir araya geldi. Sakarya'nın Sapanca ilçesi Kaymakamlığı görevinden Bodrum Kaymakamlığı'na atanan evli ve üç çocuk babası kırk üç yaşındaki Bilgehan Bayar'a hayırlı olsun ziyaretleri sürüyor. Bilgehan Bayar, ilçede görev yapan yerel ve ulusal basın temsilcileriyle Kaymakamlık Toplantı Salonu'nda bir araya geldi. Kendisinden önce görev yapan Bekir Yılmaz'ın çok enerjik bir kaymakam olduğunu ifade eden Kaymakam Bayar şunları söyledi.
E, takvim yaşına göre benden yaş, yaşlı görünse de enerjisiyle çok çok genç bir kaymakamdı.
O muhakkak öyle, evet.
İnşallah ben de hem takvim yaşımdan e, kendi hani ruhumla genç kalır ve buraya genç bir şekilde hizmet ederim.
Evet.
Enerjik bir şekilde hizmet ederim. Ya inşallah layık oluruz.
Ben şey duaya sahip çıkacağız dediğim gibi devam eder.
İnşallah dediğiniz gibi olur. Yani şunun sözünü rahatlıkla verebilirim sizin aracınızla bütün Bodrumlulara. Ee, başarı e, tesadüf değil, çalışmak gerekiyor. Ee, bütün enerjimi son e, damlasına kadar e, buraya katacağıma bunun sözünü verebilirim.